10 tane olsaydı ne yapacaktın o zaman?
Oğlum niye amına koyayım ya?
Tamam 19 hadi.
Abi 26'da kaç yaparsın söyle.
19. 19. 19.
26'da 18 yapayım.
Bence 19.
Öngörü açayım mı?
Kaç? 26'da 18 yaparım.
Kanka neydi lan öngörünün kısa yolu?
Pre pre pre.
Slash prediction.
Ben açıyorum açıyorum.
Chat'i kapadım.
Açıyorum tamam aç.
Chat'e bakmıyorum. Chat olmayacak.
Yapar yapamaz diye açıyorum.
Tamam 18.
Bir dakikalık öngörü.
19.
18.
19.
18 orospu çocuğu 18.
Abi öngörü başlattım. Yapar yapamaz diye.
Tamam 18.
Tamam 18.
Tamam abi, 18 tane yapar
18 yapar veya
Başladım.
veya yapamaz.
yapamaz.
Yarrak.
Gıdalarda bulunan hoş koku veya tat.
Abi biraz yavaş yap da öngörü bitsin.
Aroma. Küçük balon. Baloncuk amına koyayım. Küçük balon.
<laughs> Chat siz de yazmayın.
Pas.
Chat yazmayın. Bak zaten bakmıyorum.
Chat yazmayın siz kaybedersiniz.
Görmüyorum. Kaçma, kaçma, savuşma. Cayma. Ananın. Dünyanın en kalabalık ülkesi Çin. Müzik, ürün, hizmet gibi alanlarda kısa ön sunum. Müzik, ürün, hizmet gibi alanlarda kısa ön sunum. Deneme. Değildir ki. Değil. Mutluluk hormonu.
<laughs>
Serotonin mi?
Abi sana gözünü sikeyim.
Erotonin mi oğlum? Mutluluk hormonu. Pas. Süslü ayaklı fener. Süslü ayaklı pas. Abartılı, aldatıcı ve yapay davranış.
<laughs> Ya abi.
Abartılı, aldatıcı ve yapay davranış. Ne oğlum? Gevşek. Pas. Pandemiyle hayatımıza girmiş eğitimin hem çevrilmiş hem de yüz yüze yapılma durumu. Hayatımız eğitimin hem çevrilmiş hem yüz yüze.
Abi sen 10 tane bil de.
Dur dur. Pas. Açıklama durumu. İkaz. Nasıl ya? Halk hizmeti gören.
Abi o uyarıydı.
Nasıl yani?
İkaz demek uyarı yapmak demek yani.
Evet.
Halk hizmeti gören.
Tamam karışma, süre gidiyor.
Halk hizmeti gören devletin tüm organlarının, halk hizmeti gören devletin organlarının tümü.
Yine yanlış okudum.
Alif.
<laughs> Ben var ya yayını izliyorum. Yana baktığında.
Halk hizmeti gören devlet organlarının tümü. Kamu. Bulgar para birimi. Leva. Uzay araçlarında özel bir göreve sahip olan ve ana gövdeden ayrılıp gerekli durumlarla birleşip. Anasının amı hocam ya. Pas. Açıklık, açık ve kesin yargı. Net. Netlik. Nasıl ya? Yenecek duruma gelmiş meyve. Olgun. Konuşanın temel olarak aldığı bir şeyden daha uzak olan yer veya eşya, manevra. Konuşanın temel olarak aldığı bir şeyden daha uzak olan yer.
Pas. Canlı bir organizmanın oluşturduğu ona özel bir renk veren kimyasal madde. Bunu biliyorum ya. Vallahi bunu biliyorum.
Abi.
Hadi abi, hadi yaparsın. Yaparsın.
Ya susun lan.
Yaparsın abi.
Gaza getiriyor o zaman.
Kimyasal madde. Vallahi biliyorum bunu. Pas. Şeker kamışından yapılırken elde edilen öz suyun melaslı. Hocam melas ne ya? Mayalandırarak <laughs> elde edilen alkollü sert içki rom. R ile başka ne var? Rom. Şimdi şeker kamışı diyor. Rakı üzümden yapılıyor. Şeker kamışından yapılmıyor. Ben buna rakı diyeceğim ya. Rom kesin de. <laughs> Bu ananı sikeyim. Sarmal biçiminde olan sarmal.
<laughs> Ya.
Sarmaşık ama. Oturduğu yerde hafif veya şekerleme. Şişe gibi dar delikleri tıkamaya yarayan mantar, cam, tıkaç. Şey lan.
AKVS 2.
Ya dur amına koyayım. Tıpaç.
<laughs>
Nasıl oğlum? Tıkaç amına koyayım ya.
Tapa amına koyayım. Tapa tapa.
Tapa tapa. Bir devlette vatandaşlık bağıyla olma durumu.
Tıpa oğlum tıpa.
Uygunluk. Uyruk. Ardından konuşulan, uğruna çalışılan, ulaşılmak istenen yüce erek. Bas. Bir yasanın bir kararın yürürlüğe girmesine karşı çıkma hakkı. Veto. Geçinmekte çok sıkıntı çeken kimse. Toplum, ülke.
Türkiye.
Yani hani.
Türkiye.
<laughs> Yapma yapma orası.
Yapma yapma oğlum.
Oğlum salak mısın sen?
Ha Y'ymiş pardon.
Boşuna harcama zarar. Barbarlık.
Abi bunları ben bile bilirdim amına koyayım.
Süre bitiyor.
Küçük balon. Baloncuk amına koyayım ya.
Yapma.
Al amına koyayım. Erotonin. Püh, süslü ayaklı fener.
Ben öngörüleri vereyim de. Kaç bildin abi?
9 bildi amına koyayım,
9.
<laughs>
yaklaşamadı bile.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kaldı kaldı.
Zor geldi. Bir kere daha ver. Amına koydum şimdi.
Yapamaz diyenler kazandı arkadaşlar.
Günlük.
Tek seferlik abi.
Günlük abi bu tek seferlik.
Abi o şey yoksulluk değil miydi ya?
Abi bir de
Yoksulluk diyebilirim.
Evet.
yayındayken heyecanlı yapıyorsun. Bir kere son bir